Çocuk Hakları Sözleşmesi Kasım 1989 tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından
Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi 1990 yılında imzalanmış, 1995 yılında onaylanmıştır.
Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Öğrenme vazgeçilmez hakkımdır. Çocuk hakları insan haklarıdır. Yaşamak en temel hakkımdır.
Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır.
Bu haklar bütün çocuklar içindir.
Gülmek en mutlu olduğum hakkımdır.
Güvende olmak en önemli hakkımdır.
18 yaşına kadar aslında hepimiz birer çocuğuz.
Beslenme en lezzetli hakkımdır.
Annem babam tarafından bakılmak hakkımdır.
Eğitim görme tüm çocukların hakkıdır.
Okumak, bilgi edinmek benim haklarımdandır.
Sevmek, sevilmek güven verir bana.
Düşüncelerimi söylemek benim de hakkımdır.
Bir isme sahip olmak hakkımdır.
Sağlıklı yaşamak hakkımdır.
Haklarımızı bilelim.